Herkese merhaba arkadaşlar. Rakip Analiz serisinin 7. haftasında uzun bir aranın ardından tekrar sizlerleyiz. Hem Avrupa maçlarını hem de sizleri temsilcilerimizin oynadığı Avrupa maçları hakkında kısa bir ön bilgi vermeyi özledik. O halde çok uzatmadan çayımızı kahvemizi alıp başlayalım. Bu hafta ilk olarak Rams Park'ta Dinamo Kiev'i ağırlayacak olan temsilcimiz Galatasaray ile başlayalım. Çünkü temsilcilerimiz arasında en erken maça çıkacak olan onlar. Sarı Kırmızılı ekip Salı günü Türkiye saatiyle saat 18.30'da sahaya çıkacak. Geçtiğimiz hafta temsilcimiz deplasmanda Malmö ile 2-2 berabere kalarak puanını 12'ye çıkartmıştı ve haftayı 6. sırada tamamlamıştı. 6 hafta bu sonunda namağlup bulunan temsilcimizin rakibi ise kendisinin tam tersi olarak galibiyetiyle tanışmamış şekilde devam ediyor. UEFA Avrupa Ligi'nde çıktığı 6 maçta sadece 1 gol atıp 15 gol yiyerek -14 averaj ile son sırada yer alıyorlar. Ukrayna ile Rusya arasında çıkan savaştan sonra oldukça güç kaybeden Ukrayna temsilcisinin kadrosunda neredeyse yabancı uyruklu oyuncu bulunmuyor. Olanlar da zaten oynamıyor. Yazın Şampiyonlar Ligi ön elemesinde dişli diyebileceğimiz rakipler olan Rangers ve Partizan'ı elemeyi başarmış. Sonrasında ise bir sponsor ve sistem takımı olan Salzburg'a elenmişler ve doğrudan Avrupa Ligi aşamasına katılmışlardı. Liginde ikincinin 5 puan önünde rahat bir şekilde liderliğini sürdürse de Avrupa Ligi'nde işler hiç yolunda gitmiyor. Adeta bir uçaktan paraşütle atlayıp serbest düşüş yapan bir sporcu gibi boşlukta savruluyorlar. Birbiriyle oynamaya alışkın bir takım olsalar dahi hem kreatif hem de bitirici oyuncu konusunda ciddi eksiklikler yaşadığını söyleyebiliriz. Hatta şu istatistik ile de süsleriz. Avrupa Ligi'nde çıktıkları 6 maçta sadece 2.9 gol beklentisi üretebildiler ve sadece bir gol atabildiler. Avrupa arenasında çıktıkları 6 maçta 3 farklı formasyon denediler. Bunlar 4-3-3, 3-4-3 ve 5-3-2. Ancak 3-4-3 ve 5-3-2 denedikleri formasyonlarda saha dizilişleri aynıydı. Genel olarak geriden top çıkartırken ve havadan gelen topları uzaklaştırırken çok büyük aksaklıklar yaşıyorlar. Temsilcimiz seyircisiyle birlikte baskı kurup bu açıktan faydalanarak ilk 45 dakikada fişi çekebilir. Hemen çarşamba gününe geçelim. Beşiktaş Dolmabahçe'de geçen Avrupa Ligi haftası yine İstanbul'da Fenerbahçe'ye konuk olan Athletic Club'ı ağırlayacak. Bask ekibinden uzun uzadıya geçtiğimiz hafta bahsetmiştik. Arada başka Avrupa Ligi maçı olmaması ve tekrara düşmemek adına geçtiğimiz haftanın rakip analiz tanıtım linkini sağ köşeye bırakıyoruz. Sizler de oradan videonun devamını izleyebilirsiniz. Ve gelelim Perşembe gününe, Fenerbahçe'ye. Sarı lacivertli ekip geçtiğimiz haftalar Beşiktaş'ın da rakibi olan Lyon ile karşılaşacak.
Aynı analizi tekrarlayıp bunaltmamak adına gerekli bilgiler için bu videonun da linkini sağ köşeye iliştirdik. Lyon takımı maddi açıdan her ne kadar zor zamanlar geçirse de her zaman için dişli bir takım olduğunu da gösterdi. Zaten Avrupa Ligi'nde de 4. sırada yer alıyorlar. Fenerbahçe de eğer maçı kazanmak istiyorsa hızlı ve açık alanda mesafe yapabilen oyuncularına gerçekten büyük iş düşüyor. Umarım bu hafta Avrupa Ligi'nde 3 temsilcimiz de istediği sonuçlarla ayrılır. Herkese iyi haftalar dilerim.